Ya şimdi öncelikle tabii bence fotoğrafın büyüğüne bakmak lazım. Ya fotoğrafın büyüğü şu. Türkiye'de bir kişi değişecek, her şey değişecek. O bir kişi değişmeden diğer değişikliklerin olması bir değişime yol açmayacaktır. Fotoğrafın büyüğü bu. O yüzden yani onun için e, fotoğrafın büyüğü öncelikle Cumhurbaşkanlığı seçiminin kazanılması gerekiyor.
O zaman Cumhurbaşkanlığı çok önemli.
Ama tabii sizin söylediğiniz gibi yani mecliste bir takım şeyleri yapabilmek için mecliste de çoğunluğunuzun olması gerekiyor. Gerçi bu sistem biraz meclisi devre dışı bırakan, e, meclisi atıl hale getiren, etkisizleştiren bir sistem ama sonuçta bu ülkede yasa yapmanız lazım. Yani yeniden demokratik e, demokrasiyi yeniden rayına oturtmak için, özgürlüklerin önünü açabilmek için, işte hukuk devletini yeniden inşa etmek için, e, yolsuzlukları bitirmek, bitirmek için, yoksulluğu bitirmek için yasa yapmanız lazım. O yüzden de meclis çoğunluğuna ihtiyacınız var. Tabii siyasi partileri bu anlamda anlıyorum. Yani siyasi partiler şunu yapmaya çalışıyorlar. En az fireyle en yüksek sonucu almaya çalışıyorlar. Yani bu normal bir şey. Dolayısıyla tabii e, bu siyasi partiler içerisinde bir heyecan yaratsa da e, bence asıl hedef o büyük fotoğraf olduğuna göre o büyük fotoğrafa hizmet edecek şekilde aday tespitlerinin yapılması lazım, ortaklaşılması lazım ve e, o büyük fotoğrafı büyük hedeften kopacak, oradan sapacak bir takım e, iç anlaşmazlıkları da e, ötelemek lazım. Yani oraya takılıp kalmamak lazım. Önce büyük fotoğrafı görmek lazım. Hedef büyük, hedef o bir kişinin değişmesi. Yani biz aslında on dört Mayıs'ta bir referanduma gidiyoruz. Yani mevcut siyasal sistemin devam edip etmemesine, mevcut siyasal sistemin aktörü olan Recep Tayyip Erdoğan'ın devam edip etmemesine karar vereceğiz aslında. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın devam etmesi demek mevcut tek adam rejiminin devam etmesi anlamına geliyor. Mevcut yönetim şeklinin devam etmesi anlamına geliyor. Yani halkın bugün çekmiş olduğu sıkıntıları, şikayet ettiğimiz her neyse bunların devam etmesi anlamına geliyor. Yani bugün Türkiye'de hukuk, ciddi bir hukuk krizi var. Yani yargı işlemiyor, mevcut anayasa ve yasalar e, uygulanmıyor ya da askıya alınmış durumda. İşte en son Cumhurbaşkanlığı'nın üçüncü dönem adayı olup olmaması ile ilgili tartışmalarda Yüksek Seçim Kurulu'nun kararını gördük hep beraber. Oradaki Yüksek Seçim Kurulu'nun e, iç yapısından çıkan kararın ne olduğunu da hep beraber gördük. Ya buna benzer bir sürü yargı kararı var. Yine Türkiye'de yasaların uygulanması konusunda ne kadar yanlı e, davranıldığını da görüyoruz. Yani iktidar işine geldiği zaman yasayı kendi lehine uyguluyor, işine gelmediği zaman da farklı şekilde uyguluyor. Şimdi bunların değişmesi lazım. Ama Şimdi önümüzdeki meclis yapısını muhtemelen Millet İttifakı şöyle belirlemeye çalışıyordur. Şimdi bir, sahada iyi olan milletvekili adaylarını belirlemek lazım. Aynı zamanda yani en yüksek oyu getirecek aday listelerini belirlemek lazım. Hem diğer partilerle ortaklaşmayı, aynı dili kullanacak adayları bulmaları lazım. Ama aynı zamanda hem sahada güçlü olan ama aynı zamanda mecliste de güçlü olan adayları bulmak zorundalar. Çünkü meclis dediğiniz yerde de her ne kadar A K P'nin bu özellikle iki bin on dörtten itibaren bu fiili başkanlık sisteminin, fiili tek adam rejiminin uygulandığı dönemden itibaren meclis atıl durumda kalmış olsa da bu meclisin önemli bir fonksiyonu var. Ya bu meclis, e, hani biz hep e, Gazi Meclis falan diyoruz ama sonuçta bu meclis Kurtuluş Savaşı'nı veren meclis. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nin e, kuruluşunda e, başat aktör olan e, meclis. Bu yasaları hepsini yapan meclis. O yüzden bir kurucu meclis gibi çalışacaksa o mecliste teknik olarak da, yani yasa yapma tekniği olarak komisyonlarda çalışacak, bu yolsuzlukları araştıracak, işte yeniden hukuk devletini inşa edecek, yolsuzlukların önünü kapatacak olan yasal düzenlemeleri yapacak, işte Türkiye'nin tarım, enerji, hayvancılık, yani bütün alanlarda teknik olarak yasal düzenlemeyi yapacak o yetkinliğe sahip milletvekillerinin olması lazım. Ancak öyle verimli çalışabilirsiniz. Yani o yüzden bu dönemde partilerin işi biraz zor. Biraz e, inceleyip sık dokumaları lazım.
Şöyle bir şey yok mu? Yani haklısınız dediğinizde diyelim ki Cumhurbaşkanı önemli diyorsunuz. Tamam, Recep Tayyip Erdoğan diyelim ki gitti, Kemal Kılıçdaroğlu geldi. Parlamentodaysa milletvekili sayınız iki yüz doksan sekiz. Ne olacak?
E şöyle, e, bu sistemde baktığınız zaman e, yasa yapmadan da ülkeyi idare edebilirsiniz. Niye? Bu e, anayasa tek adama o kadar büyük yetkiler vermiş ki kararnamelerle ülkeyi yönetebilme yetkisi vermiş. E şimdi düşünün, e, e, şöyle yani orada tabii bir takım teknik sorunlar çıkabiliyor.
Ama yasa çıkarmadan gene olmuyor bazı şeyler. Yani sistemi değiştiremezsiniz, o anlamda söyledim.
Kararnamenin yani tabii sistemi değiştiremezsiniz. Yani şimdi mesela Sayın Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki ben e, biz iktidar olursak Türk Ceza Kanunu iki yüz doksan dokuzuncu maddesi Cumhurbaşkanı hakaret suçunu kaldıracağız. E şimdi bunu kaldırabilmeniz için e, o mevcut meydana gelmiş olan e, mağduriyetleri giderebilmeniz için o maddeyi değiştirmeniz lazım. E, dolayısıyla e,
Değiştirin o maddeyi. Bugün gene tebligat geldi Bülent Bey. <laughs> Edremit'teki bir konuşmamdan dolayı bugün yine Cumhurbaşkanı'na hakaretten dava açmış savcı.
o yüzden e şimdi e işte yani mesela sizin gibi binlerce mağdur var. E şimdi bunu değiştirmek için
on iki, on iki yaşında bir çocuğa dava açılmış bu ülkede yani.
evet üç yüz bir, üç yüz bir tane üç yüz bir milletvekiline ihtiyacınız var.
on iki yaşında çocuğa. İnanılmaz yani.
Yani mecliste çoğunluğa ihtiyacınız var.
Yani şunu halkın da bilmesi lazım.
E şimdi
Şimdi Cumhurbaşkanı isterse parlamentoyu kitler ama parlamento isterse Cumhurbaşkanı kitleyebilir mi?
kitleyebilir tabii yani. Şöyle kitleyebilir. Yani Cumhurbaşkanı'nın kararname çıkardığı alanla ilgili meclis yasa yaptığı zaman e, tersi sonuçlar ortaya çıkabilir. Yani bunu şöyle örnekleyelim. Şimdi A K P e, bu beş yıllık iktidarı döneminde e, aslında geçen dönemi de kapsayacak şekilde söyleyelim. Çünkü o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi ısrarla bu E Y T yasasının çıkmasını savunuyordu. Hatta bunu meclis, şeyde, meydanlarda Sayın Bahçeli vatandaşa söz olarak verdi. Ama iktidar direndi. Ne zamana kadar direndi? Oy desteğini kaybedip E Y T'lilerin oyuna da ihtiyaç duyduğu anda yasayı getirip çıkardı. E şimdi muhalefet çoğunlukta olmuş olsaydı bu yasayı o gün çıkarmış olurlardı. Yani buna benzer şeyler. E şimdi e, aslında birçok anlamda mesela sizin başınızda Demokles'in kılıcı gibi sallanan RTÜK. Şimdi mecliste çoğunluğu sağladığınız zaman RTÜK'te de çoğunluğu sağlıyorsunuz. O zaman RTÜK'te çoğunluğu sağladığınız zaman işte medya organları özgürce yayın yapabilecekler. Başlarında Demokles'in kılıcı olmayacak.
Şunun için söyledim bu dediğimi. E, hakikaten liderlerin biraz aklı varsa, genel başkanların biraz kafası çalışıyorsa halkın tercih göstereceği, onaylayacağı isimleri listeye koyarlar. Çünkü öyle bir hata yaparlarsa, isterse Cumhurbaşkanlığını da alsınlar, isterse yedi tane, altı tane yardımcı da atasınlar, yedi tane yardımcı atasınlar, hiç önemli değil. Eğer parlamentodaki çoğunluk o hayalleri, yeniden demokrasiye dönüş hayallerini gerçekleştirmeyecekse en geç bir yıl içinde seçim gelir. Tekrar seçim olur. Yani o kadar önemli ki bu sadece Cumhurbaşkanlığı değil. Parlamento en az Cumhurbaşkanlığı kadar önemli ama Cumhurbaşkanlığı adına verilecek ödünler eğer partilerin tabanlarında sıkıntı yaratır ve partilerin milletvekili sayısı azalırsa, yani Cumhurbaşkanı seçilse bile partisini felç eden bir lider pozisyona düşer genel başkan ve o felç olmuş parti de parlamentoya yeterli milletvekilini gönderemez.
Ben sizin kadar karamsar, karamsar düşünmüyorum, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani e, biz bu eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa bunu ilk defa deneyimleyeceğiz. Ama e, bu aynı zamanda aslında uzlaşma kültürünü de geliştirebilir. Yani mecliste Cumhurbaşkanı meclisle birlikte hareket ederek, meclisi ikna ederek, muhalefeti ikna ederek yasaları yapabilir. Yapılabilir mi? Yapılabilir. A K P bugüne kadar hegemonik bir iktidar kurduğu için ve çok ezici bir çoğunluğu olduğu için mecliste buna ihtiyaç duymadı. Ama geçmiş Türkiye deneyimine baktığınız zaman özellikle koalisyonlar döneminde iktidar partileri genellikle muhalefeti de ikna ediyorlardı ve muhalefet o dönemde komisyonlarda çok ciddi tartışmalarla Türkiye'nin lehine yasalar çıkıyordu. Ve o çıkan yasa halkın lehine yasalar oluyordu. Ama bu dönemde şunu gördük. Yani e, sarayda hazırlanan bir yasa taslağı geliyor meclise. Mecliste kimse sorgulamıyor. Hiç kimse tartışmıyor. El kaldır indir. Kabul edenler etmeyenler kabul edilmiştir. Yani yasa Türkiye'ye ne getiriyor, vatandaşa ne getiriyor, Türkiye'nin hayrına mı değil mi? Bu tartışmalar olmuyordu. Ama belki şimdi biz altı partinin farklı, yani biraz önce İlay Hanım söyledi, farklı geleneklerden gelen siyasi partiler bir araya geliyorlar ve Türkiye'nin aslında yeniden ayağa kalkması için bir takım şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ve burada bizim aslında unuttuğumuz, özlediğimiz şey neydi? Uzlaşma kültürü. Bir arada yaşama kültürünün aslında gerekliliği olan bir ilke. Uzlaşmak. Çünkü farklı siyasal geleneklerden geliyorsunuz ama ortak paydamız ne? Türkiye. Türkiye üzerinde uzlaşmamız lazım. E, Türkiye üzerinde uzlaşacaksak her konuda uzlaşmamız lazım. Yani bunun tartışılması lazım. Biz bunu tartışırsak doğruyu buluruz. Yani bu A K P'lilerle de tartışarak bu doğruyu bulabiliriz. M H P'lilerle de tartışarak bulabiliriz. H D P'lilerle de tartışarak bulabiliriz. O yüzden ya ben bu tartışma kültüründen, uzlaşma kültüründen Türkiye'ye zarar gelmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden sizin kadar, yani biz Cumhurbaşkanlığını kazandık, meclisi kazanamadık, işte felaket olur, tekrar seçime gideriz. Öyle düşünmüyorum. Yani olsa iyi olur ama olmasa da dünyanın sonu değil.
A K P ile hangi konuda uzlaşacaksınız? Milliyetçi Hareket Partisi ile hangi konuda uzlaşacaksınız? Hüdapar'la hangi konuda uzlaşacaksınız? Uzlaşma kültürü koyduk ortaya.
Bakın e, Hüdapar, onu bir tarafa koyalım. Orada uzlaşmanın e, zemini yok. Ama e, ben A K P içerisinde de M H P içerisinde de uzlaşabileceğimiz, e, onlarla birlikte uzlaşacağımız Türkiye'nin birçok konusu olduğunu düşünüyorum.
Bu kamplaşma içinde.
E, yani e, Türkiye zaten e, Millet İttifakı'nın şuna aday aslında. Diyor ki ya biz asıl büyük hedefimiz Türkiye'deki bu kutuplaşmayı bitirmek. Kutuplaşmanın bitmesi, insanların kamplara ayrılıp birbirlerine düşmanlaştırılmasının önünü kapatmak istiyoruz. Herkesin kucaklaşmasını istiyoruz.
Bu parlamentoya geldikten sonra ben şunu da aslında demin sordum. Genel başkanların yan, yani eğer onu memnun edeceğim, şunu memnun edeceğim, öbürünü memnun edeceğim diye yanlış liste çıkarması durumunda parlamentodaki çoğunluk konusunda eğer ben biliyorsam parlamentoyu çok büyük sıkıntı yaşar. Çünkü kendisine oy verecek kitleler partilerin duruşuna göre oy verir.
Şimdi Fatih Bey, şu bir gerçek.
Yapısına göre oy verir.
Yani Türkiye aslında on dört Mayıs'ta büyük bir değişime hazırlanıyor. Yani bunu topluma gör, baktığınız zaman sokaktaki vatandaşta, çevrenizde, herkeste bu değişim talebini görebiliyorsunuz. E bu değişim talebinin karşısında siyasi partilerin de durabilmesi mümkün değil. Yani bu değişim talebine uygun e, adaylarla çıkmaları lazım.
Ha, onu söylemeye çalıştım.
E, işte yani bu çağı yakalamak, dönemi yakalamak. E, ben siyasi partilerin genel başkanlarının, kadrolarının bunun farkında olduğunu görüyorum. E, Çünkü toplumdaki o değişim isteği, o değişimi e, zorlayan irade onları da zorluyor. E, ama siyaset biraz da denge işidir. Yani parti içi dengeler vardır, seçmen dengesi vardır, e, bölgesel dengeler vardır. Bütün bunları bir araya getirip en doğru şeyi çıkarmak önemlidir. Yani bunu şöyle, yani hep şey üzerinden konuşuyoruz. Futbol üzerinden örnek verelim. Yani futbol takımı sahaya çıktığı zaman teknik direktör karşı rakibe göre en iyi futbolu kiminle oynayacağını, en iyi sonucu kiminle alacağını hesaplar. Ama biraz da seyircinin alkışlayacağı yıldız adaylarını da sahaya sürer. Yani ben bütün bir bu değişim içerisinde liderlerin bunu yapabileceklerini düşünüyorum. Bunu yapmak zorundalar. Çünkü bu, de, bu değişimi sağlayabilecek olan şey onların bu değişimi başlatmış olmaları. Ben böyle bir talep olduğunu, böyle bir irade olduğunu da görüyorum. Yani bütün siyasi partilerde bu var. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti yani seksen beş seksen altı milyonluk bir ülke olarak nüfusumuzun yarıdan fazlası genç bir nüfus. Biz çok genç bir nüfusa sahip bir ülkeyiz. E genç bir nüfus, yani A K P ile doğanlar, yirmi bir yıldır A K P ile birlikte büyüyenler bugün yirmi bir yaşına geldiler. Yani onlar artık yoruldular. Türkiye'nin değişmesini istiyorlar. Yani her gün pen, e, televizyonun e, televizyonda bize parmak sallayan, had bildiren, nasıl giyinmemiz, nasıl konuşmamız, nasıl davranmamız konusunda bize had bildiren birini istemiyorlar. Bizi anlayan birini istiyorlar. O yüzden bu değişim kaçınılmaz. Liderlerin de buna uygun karar vereceklerini düşünüyorum.